Tuvalet eğitimine 3 yaş civarında başlayın. İlk önce bezleri alıştırma külotlarıyla değiştirin ve dijital bir mutfak saatini çocuğunuzun kuru kalabildiği süreye ayarlayın. Eğer çocuğunuz 30 dakika kuru kalabiliyorsa çalar saati 30 dakikaya ayarlayın ve saat çaldığında çocuğunuzu lazımlığa oturtun ve eline de oyalanabileceği bir kitap verin. Eğer lazımlığı başarılı bir şekilde kullanırsa çocuğu sevdiği oyuncaklarla ya da etkinliklerle ödüllendirin. Tuvalet eğitiminin bu yönlerinin dışında çocuğun lazımlığının bir fotoğrafını çekin ve bu fotoğrafa sesinizi kaydedebileceğiniz, örneğin işte tuvaletim geldi, çişim var gibi sesinizi kaydedebileceğiniz bir bas konuş kullanın. Bas konuşu fotoğrafın üzerine yerleştirin. Saat çaldığında çocuğun fotoğraf iliştirilmiş bas konuşu alıp çişim geldi ya da her neyi kaydettiyseniz tuvaletim var gibi bu repliği çalmasını ve size yönelmesini sağlayın. Bunu yaptığında çocuğu tuvalete yönlendirin. Böylece çocuğunuz sadece tuvaleti kullanmayı değil, aynı zamanda tuvaleti geldiğinde bunu size nasıl ifade edebileceğini de öğrenecektir. Bas konuşları daha çok bu amaçlar için kullanıyoruz. Lazımlığı başarılı kullanma davranışı arttıkça çalar saati daha uzun aralara kurmaya başlayın. Örneğin başta 30 dakikaya ayarlamıştık. 30 dakikada artık başarılıysa, lazımlığı başarılı bir şekilde kullanıyorsa artık saati 45 dakikaya, 1 saate, 1,5 saate ayarlayabilirsiniz. Bu arada bas konuşu size getirdiğinde ve repliği tekrar etmeyi de öğrendiğinde repliği de son sözcükten başlayarak ilk sözcüğe doğru silikleştirin. Çocuğunuz bir süre sonra daha uzun sürelerle kuru kalmayı ve tuvalete yönlendiğinde, lazımla yönlendiğinde lazımlı kullanma davranışında bir gelişme olacaktır. Bunlar burada gözle görülür bir gelişme olduğunda artık saati düzenli periyotlara değil de farklı sürelere ayarlamaya çalışın. Böylelikle çocuk çünkü öncesinden saatin ne zaman çalacağını ezberlemiş olabilir. Farklı sürelere ayarlarsanız, bu farklı süreler ayarladığınızda kendiliğinden de gelip size tuvaleti geldiğini belli edebilecektir.